Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Çok uzun zamandır sizlere video çekemiyorum. Özellikle de ahırımın içinden hayvanlarımla alakalı video çekemiyorum. Bunun sebepleri var. Takipçilerim, devamlı takip edenler bilirler. Bu arada 30 bini geçtik sayenizde. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Daha da fazla olurdu. Daha da artardı ama benim ihmalim, zaruri şartlar var. Biliyorsunuz bir deprem zamanında bir yardım yaptık. Biz yapmadık, sizler yaptınız yardımları. Deniz Bey, size güveniyoruz. Siz yardımları bizzat depremzedelere gönderirsiniz dediniz ve bana para gönderdiniz ve göndermiş olduğunuz o paralarla biz hayvan aldık. İneğinden tutun da koyununa, keçisine kadar hepsini kestirdik, et olarak dağıttık. Hayvanları kiloları kaç kilo geldi? Atıyorum Kahramanmaraş'ta Jandarma Komutanlığı'na, Hatay'da AFAD'a, İHH'ya, Kızılay'a vesaire vesaire ve hangi makam sahiplerinin aracılığıyla, mesela örnek veriyorum, Kızılay Başkanı'na, işte oradaki Hatay'daki valinin aracılığıyla telefonla bizi irtibatla yönlendirerek yapıldı. Önemli değil. Bunu yapmamıza rağmen, kuruşu kuruşuna teslim etmemize rağmen bir takipçi bizi şikayet etmiş CİMER'e. CİMER'den de bize 16.651 lira mı o civarda bir borç çıkartıldı. Biz de dedik ki bu borcu biz ödeyeceğiz ama bunun için de biraz ihtiyacımız olacak. Yani bizim YouTube gelirimiz 3 ila 4.000 civarında değişiyor. 4.000-4.500 lira arasında aldığımız en yüksek rakam bu. Sulama Birliği'ne girdim. Sulama Birliği'nin 3 ay, 3,5 aylık, 4 aylık maksimum burada geçici bir işi var. İşe girdik. Ne yapıyoruz? Tarla sahiplerine gelen suyu onlara sırayla veriyoruz. O yüzden de sizlere video çekemedim arkadaşlar.
Biz itiraz dilekçemizde bulunduk. İtiraz sonuçsuz kaldı ve itiraz ettiğimizden dolayı bir kurul oluştuğu için onların giderleri 2400 lirada öyle 19.000 liraya çıktı anlayacağınız. Bunun 17.000 lirasını Gebze'den Mustafa abi diye bir abimiz gönderdi. Dedi ki kardeşim bu parayı benim cebimde bu kadar para var. Sana gönderiyorum, üstünü tamamla yatır dedi. Gebze'ye selam olsun. Allah bin defa, Gebze mi Düzce mi tam hatırlamıyorum şu anda. Zaten kendisi söylememi istememişti ama ben söylüyorum, böyle insanlar da var. Allah ondan bin defa razı olsun. 2000 lira kadar açığımız var. Allah nasip ederse bu maaşı aldığımda yatıracağım ve oradan kurtulacağız. Sonuçta para devletimize gidiyor. Helal, hoş olsun. Hiçbir sıkıntı yok. O bizi ihbar eden şahıs da muhtemelen kötü niyetli değildir. Biz bilmeden, çünkü bilmiyorduk bunun izni varmış, yasası varmış. Biz o deprem anında ne bizim aklımıza makam geldi, ne izin geldi. Sizlerden gelen yardımlarla götürüp oraya teslim ettik. Rabbim 1 lira haram yedirmesin bize, bir lokma çoluğumun çocuğumun kursağından geçmesin. Her neyse, sıkıntı yok. Bu videoya başlarken bunu anlattım. Çünkü uzun zamandır video çekmediğim için. Ne oldu abi, inekleri mi sattınız? Abi ne oldu, hayvanların başına bir iş mi geldi? Senin başına bir iş mi var? Neden video çekmiyorsun ahırla alakalı dediler. Şimdi ahırdayız. Hayvanlarımız burada, dışarıda değil, pardon, içeride şu an hava 42 derece. Arkadaşlar bugün hava içeride 42 derece. Dışarısını hayal dahi edemiyorsunuzdur. 55'leri falan buluyordur. Biz de ineklerimizin yıkanma vakti geldiğini hatırlatan bir ön giriş yaptık. Kirli hallerini çektik. Yıkayacağız, temizleyeceğiz inşallah. Temizlenirler mi bilmiyorum çünkü uzun zamandır yıkanmıyorlar. Hem serinleyecekler hem de temizleyecekler, temizlenecekler. Videomuza başlıyoruz. Abone olmayı, yorum yazmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçelim. Evet, öncelikle bir ıslatalım hayvanlarımızı. Önce bir yumuşasınlar. Allah Allah, nasıl rahatlayacaklar arkadaşlar şimdi. Yemliklerinde yem kalmadı değil mi? İyice ıslansınlar. Bakın bakın, yaklaş yaklaş. Şu akan suya bak. Şimdi ben bunları halı fırçasıyla, Arap macunu mu diyorlar, Arap sabunu mu diyorlar arkadaşlar. Onunla iyice ıslandıktan sonra tertemiz yapacağım. Hayvan hiç rahatsız olmuyor. Bakar mısınız? Dışarıda 55, içeride 42 derece. Tabii çinkonun da vermiş olduğu bir muhakkak sıcaklık vardır. Hepsini önce ıslatacağım. Islattıktan sonra da hepsini güzel bir macunlayacağım, sabunlayacağım. Ve size yıkanmış tertemiz halini göstereceğim inşallah.
Ne demişler? Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur. Şimdi size ilk halini göstereceğim. Şu anda izliyorsunuz ilk halini ve şimdiki haline geçelim. Arkadaşlar anca bu oldu. Anca bunu yapabildik. Ahırın en hani kirlilerinden olur ya ailenizde de hani böyle çok kirli pasaklı insanlar, çocuklarınızdan olabilir, kardeşlerinizden olabilir. Bu da ahırımızın en kirlilerinden bir numara, iki numara da burada. Onu da göreceksiniz birazdan. Bu yumuşamış hali. Şöyle bakın memesine falan, memelerine kadar. Eninde sonunda bitirdik. Gelin bir bakalım içeriye nasıl olmuşlar.
Şöyle eski hallerini bir gözünüzün önüne bir getirin hayvanların. Tabii ki bu bizim şu anda çok da temiz yaptığımız anlamına gelmiyor. Çok da temiz değiller ama bundan iyisi yok gibi. Pırıl pırıl oldunuz ha. Tertemiz oldunuz. En kirlileri burada. Bu değil tabii ki. Bu kızımız. Geç bakalım kızım, şöyle bir dön. Sen anca çıkartabildik. Şöyle dön. Dön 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 dön. Şöyle eski halini hatırlasınlar senin. Bir de bu kızımız. Kızım dön bakalım. Dön bakayım şöyle. Geç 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 kızım geç. Geç bebeğim geç şöyle geç. Yattı biraz önce. Yattığı için tekrardan bir kirlenme var. Şimdi geçelim. Şöyle bakın yerin temizliğine, sineklerin azlığına, sinekle mücadele de yaptık. Var tabi, sinek bitmez. Bunların hepsi yattı yıkanınca. Bunların hepsi yattı arkadaşlar. Şimdi bunları dışarıya çıkartacağız. Şimdi bu paşa bilmeyenler için, bilenleri de hatırlatalım. Paşamız, Zarifimiz. Paşa herhalde 13-14 aylık civarına yaklaştı. 6-7 aylık arası. Ak kızımız da herhalde 5'e giriyor mu? Bu 6-7 aylık arası 7 mi? Arkadan tüyo da alıyorum. Bu bizim bademimiz. Arkasında da lokumumuz var. O da 5 bitti, 6'ya mı giriyor? O da 6 aylık arası. Bu üçü bizim inek adayımız. Anneleri iyi. Bir de iki tane buzağımız var. Videonun başında gördünüz. Evet, veda vakti geldi. Tertemiz oldular. En temiz de bu. Çünkü kirlenirim diye yatmıyor bile arkadaşlar yıkadıktan sonra. Bunlar kaç defa yattı. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bu tarzda videoların devamı için beğeni atmanız, yorum yazmanız, arkadaşlarınıza önermeniz, abone olmanız bize yetiyor.
Bu aralar dediğim gibi fazla video yayınlayamıyoruz ya arkadaşlar. Bizi affedin ama daha çok videolar gelecek. Sizlerle birlikte olacak. Şurada yaklaşık bir aylık bir işim kaldı. O işte bittikten sonra Allah nasip ederse tamamen baş başa olacağız. Hoşça kalın.